Canlarım merhabalar. Çok üzüldüm akşamına. Dedim çiçeklerime bir su vereyim bir dedim. Her bir çiçeğimi gösterdiğimde ya bir kök çürümesi ya bir ölmesi beni çok üzüyor. Yine şimdi akşam akşam dedim hadi dedim bir çiçeklerime bakayım bir dedim. Sulayayım, belli bir saatleri var zaten sulamam için. Bir kaldırdım. Kök bu şekilde çürümüş arkadaşlar. 3 tane kökü varmış, bu şekilde ayrılmış. Beni çok üzdü. Şimdi bunları temizleyip suyun içine koyacağım. Yok yok yoksa oturup çocuk gibi ağlayacağım yani. Bu çiçeklerimin ölmesine dayanamıyorum. Dayanamıyorum arkadaşlar bu çiçeklerimin ölmesine. Toprağı da çok kuru değil. Çok azıcık bir su. Şu havaların sıcaklığını bir atlatabilsem, şu menekşelerim de olsun, öbür çiçeklerim de olsun. O kadar sevineceğim, çok mutlu olacağım. Çok üzüyor beni arkadaşlar bunlar. Yani bu şekilde kökleri kapkara kararmışlar arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Su sıcaklardan atlatana kadar bunları böyle bir dengeleyebilsem. Koruyabilsem ama koruyamıyorum çiçeklerimi. Bunları bu şekilde görünüyordur inşallah. Şöyle bunların kök çürümüş yerine kadar alacağım. Şu şekilde temizleyeceğim bunları. Şunu şey yapmıştım az önce, temizledim. Şuna bakar mısınız? Kocaman kök. Beni üzdü, çok üzdü arkadaşlar. Çok üzdü. O kadar üzdü ki beni. Benim huzur kaynağım bunlar ama. Huzur, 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 huzur. Bakar mısınız canlarım? Almam lazım. Tam şu noktayı almam lazım ki bu tutunabilsin. Bunu böyle temiz yerini bulana kadar bulduk. Şöyle şuradan dolayı şu şekilde bunu alıyorum. Bunu da böyle bunun içine oturtturacağım. Köklenmesini bekleyeceğim canlarım bunu böyle bu şekilde. Böyle su şişelerinde köklenmesini bekleyeceğim. Bunlar birazcık canlılar. Canlı oldukları için de küçük küçük büyük demiyorum. Bunları bu şekilde bunun içine atacağım. Kavanozumun içine dolduruyorum. Çünkü bu şekilde köklenmesi daha güzel oluyor suda en azından. Şöyle de buna Fıs fıs sıkıyorum kavanozun içine. Çok olmamak şartıyla. Bunun ağzını kapatıp güneş alan bir yere koyacağım. Şöyle bir ters düz edelim bunları. İkisini bu şekilde köklendirmeye çalışacağım. Birini de kavanozun içine koyacağım bu şekilde. Üstüne fıs fısla 2-3 fıs fıs su sıkacağım. Ters çevrilme be canım be. Be canım be. Şöyle. Bunu içine oturtturdum. Ağzını kapatıyorum. 2 günde bir açacağım ama ağzını bir. Birini yapraktan böyle koydum. Yaprak. Birinde köklenmesi için kök çürümüş. Kök çürümesi olmuş. Ondan yapacağım. İkisini de bu şekilde yaptım. İnşallah buna bir şey olmaz. Olursa ona da çok üzülürüm. Ve bunları değiştirmek istiyorum. Korkuyorum şimdi çürüyecekler diye. Bir aylık fidelerim ağızlarını yeni açtım havalandırmak için. Bir aylık bir fide. Onları da artık ne yapacağım? Şöyle sularını sıkıp ağızlarını kapatmayacağım bu sefer ama. Açık bırakacağım birazcık artık. Şeyine sığmıyorlar, kablarına sığmıyorlar. Şurada vardı yeni diktiğim bir hafta 10 günlük. Bunlarda daha bir şey yok. Bunlar da sapasağlam duruyor. Ya bardak menekşesi. Bardak menekşesi diktim bunlara da. Bunları da yine şöyle bir fısfıslayalım. Ağzını bunu kapatalım. Bunun ağzını suyunu verdim, kapattım. Bunu da şuraya alalım şöyle. Şunu şöyle arkadaşlar, bunu yerinden bu şekilde oynatıyorum. Bu da çok güzel bir menekşe. O kadar güzel menekşelerim ama ben bakamıyorum galiba artık. Bu şekilde bunu aldım. Bu şekilde oturtacağım bunu. Toprağı güzel çünkü. Toprağını alacağım, buna koyacağım. Bakın arkadaşlar, un gibi ufattım bunu. Yumurtamın kabuğu. Börek açmıştım. Yediğimiz içtiğimiz yumurtaların kabuklarını atmıyorum. Bu şekilde onları yıkıp kurutuyorum. Tekrardan böyle değerlendiriyorum arkadaşlar bunları canlarım. Canlarım benim.
Şimdi karışımımı hazırlayalım. Bu şekilde arkadaşlar içine şöyle 1, 2, 3 kaşık yumurtanın kabuğundan koydum. Birazcık daha. Çok üzülüyor, çok üzüldüm. Gerçekten bildiğiniz gibi falan değil arkadaşlar. Bildiğiniz gibi falan değil. O kadar ben onlarla yatıp kalkıyorum, seviyorum ama çiçeklerim beni terk ediyor, gidiyor arkadaşlar. Evet, çiçeklerim beni terk ediyor, gidiyor. Şunu şöyle şunun üstünde. Şöyle parmağımla geniş bir alan açtım ona. Yuva yaptım. Bu bebeğimizi buraya dikeceğiz. Bu bebeği şu şekilde bebeği oturtturduk buraya. Şöyle bebeğin etrafına azıcık toprak dolduracağım. Onu da bir gölgeye alacağım. Güneşte değil, yine hava alması gerekecek. Çok oynatmadım çünkü. Şunu şöyle. Toprağı biraz nemliydi. Çok su vermemek adına. Buna da 2-3 gün, hatta bir hafta daha su vermesem de olur bunu. Bunu bu şekilde bayağı bir canlarım, bunu da dolduracağım. Çünkü anladım ki bu menekşeler bana oyun oynuyorlar bugün. Bu da mesela kök çürümesiydi. Hala daha gelişmedi bu. Bunu da şöyle bir küçük saksıya alacağım. Bakar mısınız? Bu da gitmiş. Bu da gitmiş. Ne yapayım? Ne edeyim? Ben üzülmeyeyim de kim üzülsün arkadaşlar? He, ben üzülmeyeyim de kim üzülsün? Bakar mısınız? Bu da gitmiş. He Burcu. Ben üzülmeyeyim de kim üzülsün?
Hep beraber üzülürüz.
Hep beraber sen üzülme, ben üzülürüm.
Kökü falan yok ki arkadaşlar bunun. Bu nasıl tutacaksa bu. En azından bir insafa gelir. Şöyle altlarına toprak doldurayım onun da. Çünkü güzel menekşe öyle bir şeyden bir menekşe değil. Yani otun benim için her bir şeyi çok önemli. Ot o kadar önemli ki benim için. Ha bak söküldü geldi. Ne yapacağız arkadaş? Buna bol suyu vereceğiz. Şöyle kenarlarından bunu kontrol edeceğiz. Çünkü biz çok sık kontrol etmem lazım bunu. Arkadaşlar kökünü kırdım bunun. Bayağı bu güzel. Çürüme falan yok. Tam şu beyaz gözüken yeri. Güzel de köklenmiş yine bu. Bunu değiştirmek istemezdim ama çünkü yani beni korkuttuğu için bunun da şöyle toprağıyla oynadım. Daha biraz toprağını dökelim bunu. Oturtturayım ki onu rahat bir şekilde. Şöyle doldurayım onu. Ponçalar aşağı gelsin. Çünkü havada kalmasın. Önce dedim acaba bir böcek falan mı var dibinde ama değil, böcekten değil. Sade sulamam hata. Sulama yöntemim hata arkadaşlar bunu. Güzel yine bunları yıkadım geldim şimdi. Ekeceğiz bunları birlikte. Tabii bunları bu şekilde dikeceğim. Bunları yerlerine ulaştıracağım. Çünkü bunlar bende kalıcı kalmayacak. Bunların hepsini mesela böyle ikisini aynı saksıya dikeceğim. Bunları memlekete göndereceğim. İsteyen arkadaşlara gönderiyorum memlekete. Bunlar Ordu'ya gidecekler. Ordu'ya gidecek. Bunu da dikeceğim hemen. Bu da bayağı bir köklendi. Bunları dikip bunları arkadaşlara gönderiyorum ben. Kargoya vereceğim. Arkadaşlara ulaşacak bunlar. Bu şekilde sevgili dostlar. Bunları yetiştiriyorum ama menekşeyi de çok güzel yetiştiriyorum. Nedense bunlar kök çürümesi oluyor. Artık yani serin yer, en serin yer tuvalet, banyo, herhalde banyoya taşıyacağım bunları. Bunları banyoya kadar taşıyacağım artık serin yere.
Serin yer. Şimdi şunları doldurmaya başlayayım. Dikerken buluşuruz. Bunu bu şekilde diktim. İkisini aynı yere diktim bu kalonşuları. Gül gibi açıyor kırmızı, kan kırmızı. Bayrağımızın renginde. Ve bunu Ordu'ya göndereceğim. Ordu'dan, çünkü oradan isteyen bir arkadaş vardı. Takipçim. Bunu ona göndereceğim. Bunu kargoya vereceğim bir hafta 10 gün sonra. Onu mutlu edeceğim, sevindireceğim. Bunu da yine bu şekilde dikeceğim. Bunun da bir istekçisi çıkacak inşallah. Bunu da ona göndereceğim. Şimdi onun da yuvasını hazırlayalım. Hatta şeyde bir takipçim beni yolda gördü maskesiz. Eve geliyordum işte. Dedi böyle böyle ben seni dedi, bir yerden tanıyorum dedi. Nereden tanıyorsun? Dedi ben seni internetten tanıyorum dedi. Dedim hayırdır? Ha yok. İnternette dedi birine benzetiyorum seni dedi. Kime benzetiyorsun? Yemek falan yapıyor dedi. Süper babanne diye dedi. Ben de dedim ki aa dedim YouTube'da mı dedim. Evet. Ben olmayayım o dedim. O da dedi ki böyle dedi bakalım bir dedi. Bir baktık ki benmişim. Kadın beni bir yıldır takip ediyormuş. Allah razı olsun. Hastanede kızı yatıyor. Kader diye. Amasyalı. Allah'ım şifa versin ona da. Büyük ihtimal hastanede beni izliyordur. Seviyorum onu da. Bir an önce anacığına kavuştursun onu. Sevdiklerine kavuştursun. Rabbim ona acil şifa versin. Bunu da şimdi bu şekilde dikeyim. Şöyle köklerini aşağı. Bu da çok güzel sarı açıyor. Bu da yine gül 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 renginde. Hepsi cins. Hepsi cins. Artık çiçeklerin denasıyla mı oynadılar da böyle cins cins oldular. Çünkü bunlar yoktu zaten. Daha önceleri vardı ama bu kadar çeşidi yoktu bu kalonşunun. Şimdi her çeşidi artık çıkmış. Şimdi hedefim sarısı var, beyazı var, kırmızısı, artık değişik renklerinden bakacağım. Değişik renklerinden bakacağım. Bunu da diktik. Bunu da seven, isteyen bir takipçime hediye edeceğim. Canlarım, diktim bunları bu şekilde. Şöyle şunları şuraya koyayım. Şunu da şunun yanına koyayım. Bunlar çünkü balkon çiçeği. Balkona koyacağım onlar gidene kadar. Bunlar böyle. Şuraya kaldırayım. Bunlar kalonşolarımız. Bunlar şimdi yeni diktim. Bunları yine sonra büyüyünce büyümüş haline götüreceğim. Bunları değiştirmek istemedim. Bunlar küçük minik saksıdılar. Bunların durumları iyi. İnşallah şunları köklenir. Çok güzel bir menekşem bu da, gösterdim çünkü ince ince açıyor ama yaprağından çok çiçeği oluyor bunun.
Bunu bu şekilde koymuştum. Tekrar yine gösteriyorum. Böyle yaptım. Kestim. Kökü falan yok bunun. Kökü falan yok arkadaşlar. Çok azıcık bir suyun içinde 2-3 fıs fıs sıktım. Bunu böyle koyuyorum. Ağzını kapatıyorum. 2 günde bir kapağını açacağız bunun. Bunu bu şekilde köklendireceğiz. Bunların ikisini de böyle su bardağı, su şişesinin içinde su doldurdum. Yine aynı şekilde. Bunu da böyle buraya koydum. Bunların gelişimini gözetleyeceğim arkadaşlar. Köklendiği zaman inşallah bunlardan bir şey alırım, elime alırım. Çok üzüldüm, gerçekten üzüldüm. Bir şey gibi sanki böyle. Ve şunlar beni biraz ümitlendirdi. Açtı bunlar. Çok güzel bir katlı menekşem. İsimleri var ama bunların isimlerini aklımda tutamıyorum. Böyle gül kurusu bir menekşe. Burada da böyle bir ebruli, yine bu da yeni fidem daha. Açmaya başladı bu da. Bu da çok güzel bir menekşe, menekşe, türlü menekşe, türlü yani bunlar. Cins menekşe. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Bunların ikisi beni ümitlendiriyor. Ve bunların gelişimini inşallah hep birlikte göreceğiz. Ve şunları daha sonra dikerken yine görüşür. Bebek menekşelerim. Bunlardan inşallah sevineceğim. Yine sevenlerim, isteyenlerim, takipçilerim isterse kendim için değil zaten üçte çeyreği bile değil buranın. Her tarafım doldu, menekşe olsun, orkidem olsun, her şeyimden. Yani çoğaltıyorum böyle, sevdiklerimle paylaşıyorum bunları arkadaşlar. Sevgili dostlar, sevgili YouTube ailem benim. Beni izlemeyi, yorum yazmayı, desteklerinizi benden esirgemeyin. Son kez bunu da yine göstereyim böyle. Bardak menekşesi. Bunun da bir adı var ha. Dilime dolaştı. Unuttum. Bu da yine böyle. Yapraktan bunlar inşallah çoğalacak. 2, 4, 6, 7 köküm olacak ondan da. Yine bunu da isteyenlerle, sevdiklerimle paylaşacağım bunu da. Yani bu türlü arkadaşlar. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlemeyi, yorum yazmayı, yorum yapmayı, abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, beğeni tuşuna basın. Seviyorum herkesi arkadaşlar. Ama bana şu menekşe konularında çiçek yapan arkadaşlar kök kuruması, kök çürümesi neden olduğunu bana yazarlarsa, bildirirlerse çok sevinirim. Şimdilik kolay gelsin. Herkese sevgiler, iyi akşamlar. Bay bay.